T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman'ın yazdığı Bu kin ve nefretin kaynağı nedir başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bu kin ve nefretin kaynağı nedir? Seviyeyi tutturamayan, devamlı hakaret eden, sesini yükselterek şiddet uygulayan, birbirini jurnalleyen, itirafçı olup kendini temize çıkarmaya çalışan insanlar niye bu kadar bol? Yere düşene tekme atmak neden bu kadar yerleşik? Medeni olmaya karşı nereden kaynaklanıyor bu saldırganlık? Tolerans neden bu kadar yerlerde? Her şey Ergun Babahan'ın yaptığı bir paylaşımın ekranıma düşmesiyle başladı. Uzun yıllardır ismini cismini bildiğim, Türkiye medyasında çeşitli üst sorumluluklar almış olan, mesleğinin duayeni konumunda üstelik yaşını başına almış bir değerli insan olarak bilirdim Babahan'ı. Paylaşımında Ahmet Dönmez'in soru çalma hadisesi hakkında yazdığı bir makaleye referans yaparak "Kesin bilgi abi, çalma ile inanç arasında varoşsal bir bağ var" diye yazınca ben de bu konuda düşüncemi paylaşmak istedim ve şöyle yazdım. Organize ve bireysel fark etmeksizin suça bulaşmış kim, kişi ve grup mutlaka yargılanmalı, eleştirilmeli, araya mesafe konmalı, mesele gayet şeffaf olarak ele alınmalı. Bunu yaparken genelleme yapmadan suçun şahsiliği gözetilerek hareket edilmeli. Bu yazdığım paylaşıma Babahan şöyle yanıt verdi. Suça genel olarak sahip çıkılıyorsa, suç inkar ediliyorsa ne yapılmalı? Ben de dedim ki bence suça sahip çıkan kimse yok ama suçun olup olmadığından emin olamayan insanlar var. Türkiye toplumu sistematik düşünemiyor. Temel ilkeler konusunda kafalar karışık. Mesela suç isnadıyla suçun ispatı arasında çok ciddi fark var. Buna dikkat edilmeli. Ve şunu ekledim. Gülen cemaatiyle hiçbir aidiyet bağı olmayan biri olarak mevcut Türkiye ortamında açıkçası ben soru çalma iddialarının objektif olarak ele alınamayacağı kanaatindeyim. Ortada ciddi bir cadı avı var. Daha önce neden tek kişi çıkıp da itirafçı olmamış, bu bana garip geliyor. Buraya kadar her şey normal görünüyor. Babahan bir düşüncesini beyan etmiş, ben o düşüncesine farklı düşüncelerle karşılık veriyorum. Ortada herhangi bir hakaret ya da saldırı yok. Zaten asla böyle bir şey beklemiyordum bu yorumları yazarken de. Ne de olsa polemiğin doğurganlığına inanan biriyim. Farklı seslerin duyulmasına önem veriyorum. Yoksa özgür basını, düşünce hürriyetini falan neden savunayım?
O da ne? Bir anda gördüğüm yanıt karşısında dehşete düşüyorum. Bu doğru olamaz. Sürreal dünyada bir kabusa düşmüş gibi irkiliyorum. Ergün Babahan bana şöyle yanıt veriyor çünkü. Yalan söylemek günah değil mi? Yoksa fetva mı var senin içinde? Şöyle yazıyorum. Enteresan, benim gibi dinle, diyanetle ya da cemaatle vesaire işlerle hiçbir alakası olmamış bir insana, Gülencilere bugün yapılanlar haksızlık olarak geliyor. Ama bu grubun içinde on yıllarca bulunmuş insanlar sanki hiç alakaları yokmuş gibi genelleyici yorumlar yapıyor. Ekliyorum. Monolitik, kapsayıcı, tüzel kişilik olamamış cemaatimsi gruplarda bu tür afaki, kurumsal olmayan kişilerin inisiyatiflerine bağlı alengirli işler olabiliyor. Dahası Türkiye'de tüm siyasi, dini, etnik vesaire gruplar maalesef devlette kendi kadrolarını oluşturma stratejisi izledi. Ergun Bey şu yanıtı veriyor. Cemaat devlet olmaya çalışmış belli ki. Üstelik kimseye yaşam hakkı tanımadan. Ama siz hala hep başkalarını suçluyor, cemaati sütten çıkmış ak kaşık kabul ediyorsunuz. Bu sadece cemaate öfkeyi artırıyor. Öz eleştiri erdemdir. Ben de şöyle yanıt veriyorum. Öz eleştiri çok önemli, katılıyorum ve ekliyorum. Gülen cemaatine karşı ortaya atılan iddialar ve yapılan korkunç cadı avı hukuki temellerde değil. Bunu bir aydın olarak görmezden gelemem, gelmiyorum, gelmemeliyim. Soru çalmak suç. Bu yapıldıysa savunulamaz. Fakat yapılmışsa bile bu cemaate yapılanları haklı çıkarmaz. Yanıt geliyor. Cemaate yapılanlar haklı mı demek, yanlışları sorgulamak. Ben yanıt veriyorum. Hayır, ama cemaat bugün hedef haline getirilmiş durumda. İnsanlara ciddi zulüm ediliyor. Ayrıca cemaate vurmak milli spor haline geldi Türkiye'liler arasında. Çünkü bizim kültürde yere düşene herkes tekme atar. Bu çok centilmence değil, ahlaklı da değil, prensipli olmalıyız. Ardından şu yanıt geliyor. Yüzleşme cesareti gösteremezseniz inandırıcı olamazsınız. Aynı hatayı tekrarlama ihtimaliniz yüzde yüz olur. Bakınız bin dokuz yüz on beş. Ben artık daha açıkça yazmak zorunda hissediyorum. Ergun Bey, neden bana sanki cemaatin sözcüsüymüşüm gibi hitap ediyorsunuz? İkinci çoğul şahıs yazarak cemaat adına konuşuyormuşum gibi yapıyorsunuz. Oysa yukarıda birkaç kez cemaatten olmadığımı yazdım. Ve ekliyorum. Sanıyorum Türkiye insanı tek olmak ve birey olmak durumlarını anlamakta zorlanıyor. Herkes bir gruba ait çünkü. Bunun alternatifi olmayacağını düşünüyor olmalılar. Ergün Babahan şu yanıtı veriyor. Bu da yeni bir taktik olmalı.
Artık dayanamıyorum. Ergun Bey, yakaladınız beni. Babam ve annem tiyatrocu, Hadi Çaman ve Bengi Şen. Taktik gereği o yaşam stiline, mesleğe ve dünya görüşüne sahip oldular. Beni kripto olarak yetiştirdiler. Aslında biz ailece Gülen cemaatindeniz. Babam Yeşilçam imamı, ben de Andromeda imamıyım. Verdiği cevap cidden bu. Ne olduğunuz beni ilgilendirmiyor. Neyi gizlemeye çalıştığınız ve inkar ettiğiniz önemli. Hem benim cemaat dışından sadece cemaatten olan insanların uğradığı haksızlıklara karşı çıkan tarafsız biri olduğuma inanmıyor, hem de beni soru çalma iddialarıyla aynı bağlamda bir şeyleri gizlemekle ve inkar etmekle suçluyor. Ben her şeye karşın soğukkanlılığımı koruyarak, sakin kalarak şu yanıtı veriyorum. Bir şeyi gizlemek veya inkar etmek için o şeyi önce bilmek gerekir. Birini suçlamadan önce de onun suçsuz olabileceği ihtimalini birincil olarak göz önüne almak gerekir. Bence kafanızı toplayın ve mantıklı düşünün biraz. Onun verdiği yanıt bilinçaltını tümden kusuyor. Sen kalıbına geçerek şunları söylüyor. Bence sen gizli ajendandan ajanda demek istiyor. Vazgeç ve ne olduğunu açıkça kabul et. Daha bir cümle önce ne olduğumla ilgilenmediğini söylemişti oysa, cemaate toz kondurmama çaban fazla göze batıyor çünkü. Evet, doğru. Eğer cemaatten olanların uğradıkları haksızlıkları dillendirecek olursanız siz mutlaka cemaattensinizdir. Ergun Bey'in mantığı böyle işliyor. Ben artık işi mizaha vurmaya karar veriyorum. Ne de olsa izahı olmayan şeyin ancak mizahı olur. Gizli ajandam deşifre oldu. Artık başka bir gizli göreve yönelmek zorundayım. Herkese elveda. Sonra hakaretler birbiri ardına geliyor. Uzun uzadıya o hakaretleri yazmak ve zihninizi Ergun Babahan'ın patolojik iç evreninin yansımalarıyla kirletmek istemem. Ben bu tartışmaya şu saptamalarla nokta koyuyorum. bir. Cemaat veya başka bir özel tüzel şahıs bakmaksızın suça kim bulaşmışsa yargılansın. iki. Suç isnadıyla kanıtlanmış suç arasındaki dev fark gözetilsin. üç. Masumiyet karinesi ve kanunsuz suç olmaz ilkeleri gözetilsin. dört. Bunlar herkese uygulansın. beş. Birilerinin hakkını, hukukunu savunmak sizi onlardan yapmaz. altı. İnsanları kripto bilmem ne diyerek suçlamak etik değildir, adiliktir. yedi. Fikir ayrılığını bireysel husumete çekmek zeki bir insanın yapacağı bir şey değildir. sekiz. Hakaret ve küfretmek savunulamaz. dokuz. Birinin tanımadığı insanlar hakkında kişisel düşünce ve izlenimlerini gerçekmiş gibi paylaşmak etik dışıdır. Kabul edilemez. on. Özel tüzel kişilerin eleştirilmeleri çok doğaldır. on bir. Özel tüzel kişiler eleştirilirken hukuk ve etik kurallarına dikkat edilmelidir. on iki. Öz eleştiri ve yüzleşme, kişinin kendisinin yaptığı bir hata söz konusuysa yapılır.
Kişi ait olmadığı bir grubun öz eleştirisini yapamaz, eleştirisini yapabilir. Sağduyu ve mantık bunu gerektirir. Bu Türk aydını profili Emre Kongar'dan Ufuk Uras'a, İsmail Saymaz'dan Ergun Babahan'a hep aynı. İlkeler birbirine girmiş, mahalle aidiyetleriyle devamlı çelişiyor. İlkelerle mahalle aidiyetleri çelişince mutlaka mahalle aidiyetleri baskın çıkıyor. Bir gruba ait olmak, tek olmaktan korkmak, grup ana akımından ayrı düşmek ciddi bir fobi. Ayrıca ciddi bir tolerans kültürü eksikliği söz konusu. Dahası yine bu profilin ortak özelliği tipik Orta Doğu husumet kültürüyle yoğrulmuş olmaları. Mahalle kültürü de kullandıkları dilin dışa vurumunda ortaya çıkıyor. Sipenaf nefret ifadeleri, annene, babana, karına vesaire yönelik etik dışı ve aşağılık ifadeler çok yaygın. Mesela Babahan rahmetli babamın Yeşilçam'da gençlik döneminde rol aldığı açık saçık erotik komedi filmleri ima ederek bel altına vurmaya ve beni öyle Freudian bir taktikle yaralamaya kalkması bunun göstergesi. Ergenlik çağındaki bir genç yapsa tolere edeceğimiz bir tutumu altmış yaşının üzerinde bir gazeteciden duyunca cidden ürperiyorsunuz. Yoksa pederin liginde değil, normalde tenezzül edip yanıt bile vermem. Güler geçerim. Mesele benimle alakalı kişisel bir şey olsa burada sizlerle paylaşmazdım. Ama bu yaşanan gerçek diyaloglar Türkiye'de muhatap olunan feci rejimin sosyolojik ve psikolojik patolojisi hakkında ciddi ipuçları veriyor. Eline geçen ilk fırsatta şu an en fazla tekme yiyen gruba karşı böylesi bir kinle hareket etmek, dahası beni kripto bir cemaat mensubu gibi göstermeye çalışmak, rejimin insanları nasıl FETÖ'cü olarak kategorize edip fişlediği ve soykırıma tabi tuttuğuyla alakalı bir davranış kalıbına işaret etmiyor mu? Bunu görmeyelim mi? Es mi geçelim? Ergun Babahan zamanında ciddi medya kuruluşlarında gazetecilik ve yöneticilik yapmış duayen bir isim. Bu zihniyetle rahatlıkla havuz organlarından birinde çalışabilir. Üstelik el üstünde tutulur. Ama beni suçlamasına bakmayın. Türkiye'de ona da kripto FETÖ'cü muamelesi çekiyorlar. İronik evet, en çok böyleleri rejimin damgalama yöntemlerini benimsiyor. Herkesin herkese düşman olduğu, kutuplaşmış, toplum olma özelliklerini yitirerek moleküllerine ayrılmış, mahalleler ve klanlar arası fay hatlarının giderek gerildiği bir sosyoloji, bir beşeri yapı söz konusu. Babahan'ın bana ettiği hakaretler sosyal medyada duruyor. Bu kusulan bilinçaltı Kemola İslamofaşizm olarak yıllardır Türkiye'de iktidarda zaten. Biz ona kısaca rejim diyoruz, diyor Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.